Ustacığım iskeletimiz bitti mi?
Allah'ın izniyle iskelet bitti. Şimdi artık
Ne kaldı?
oluklarımızdır, çatı saclarımızdır. Bir de bordekslerimiz kaldı.
Tamam, bir bakalım ince işçiliğe.
Yani diğer asıl yani önemli aşamayı bitirdik.
Bitti ya şimdi.
Tabii. Önemli olan onlardı zaten. Çünkü iskelet düzgün olmadığı zaman senin malzemen istediği kadar kaliteli olsun güzel durmaz.
İskeleti de böyle bütün demirlerini hepsini şeyle yaptın değil mi bu?
Teraziyle yani gördün.
Teraziyle yaptı değil mi?
Normalde kimse teraziyle kolay kolay yapmaz. Yani biz dedik en azından düzgün bir iş olsun.
Bütün demirler hepsi teraziyle ölçülmüş, öyle takılmış. Şöyle bugün de hava kapalı. Böyle işçiliği görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, ama doldur içeri. Bir de usta adam çaysız hiçbir zaman çalışmaz.
<laughs> Hele çay ver, çay ver oğlum. Şuradan aralık yaptık ki pini yıkadığımız zaman su buradan gitsin. Şuradan bir aralık yapacağız. Şuradan süzgece gitsin diye. Onu da düşünmüş ustamız. İnce işçilik şöyle aynen.
Usta kaç şeker?
Bütün ayarlamalar hepsi teraziyle yapılmış. Bakalım ortaya ne çıkacak.